Eklem protezi nedir? Kişinin yaşam kalitesini bir hayli düşüren, en basit günlük yaşam aktivitelerinden bile uzaklaşmasına yol açan ileri düzey kıkırdak hasarının tedavisinde metal ve polietilen dediğimiz plastik parçalardan oluşan protez cerrahisi uygulamaları yapıyoruz. Protez cerrahisi son 50 yılda teknolojik gelişmelerle ve cerrahi tekniğin kullanılan materyalin kalitesinin düzeltilmesiyle bugün için artık tüm dünyada yaşam kalitesini en çok artıran, hastanın memnuniyetinin en yüksek olduğu ortopedi ameliyatlarından birisi olmuştur. Protez cerrahisiyle hastaların ağrılarının, ilerlemiş kıkırdak hasarına bağlı ağrıların %90'ından fazlasını kontrol etmek ve hastalara daha aktif, daha konforlu bir yaşam sunmak mümkün olabilmektedir.